Selam arkadaşlar. Bitcoin'de canlı canlı analiz yapıyorum. Geçmiş grafik analizleri yok. Düşüş gerçekleşecek yaklaşık. Şöyle söyleyeyim. Bir önceki formasyonun 618 seviyesinden şuradan bir düşüş bekliyorum. Hafif bir sapma daha yapıp şuradan bir düşüş yapacak. Yaklaşık nereye kadar? Şöyle söyleyeyim. Şuraya kadar 51.075 seviyesine kadar düşüş yapacak. Analiz canlıdır. Bakın Google Saat sayfayı yeniliyorum. Müziği de kapatalım. Bakın canlı canlı sayfayı yeniledim. Saat 1'i 10 geçiyor. 28 Aralık 2021 gece gece bir formasyon var. Bitcoin 1 dakikalık grafikte 1 dakikalık grafikte şunu da kapatayım. Büyük formasyonu. Şuralara kadar gelip yaklaşık şuralara kadar çizgi de atayım. Şu seviyelere kadar gelip oradan sonra şuraya düşmesini bekliyorum. Formasyon oluştu. Birinci düşüş hedefimiz kar marjımız da şu şekilde, yaklaşık şu şekilde bir kar marjımız var. Gün içerisinde trade. Burada yaklaşık ben işleme girdiğimde yaklaşık bir 300-350 dolar bir kar elde etmiş olacağım. Canlı canlı analiz yapıyorum. Saat burada Google saat kayıtlı, saat 1'e 11 geçiyor. Bitcoin grafiği canlı. Yeniden oynat seçeneği kapalı. Dediğim gibi şu çizgiye değip aşağı inmesini bekliyorum. Eğitim bu şekilde yapılır. Günlük işlemler bu şekilde yapılır diye size söylüyorum. Bakın dediğim çizgiye kadar geldi mi? Az kaldı. Geldi neredeyse. Hafif aşağısı, hafif yukarısı. Sapma payı burası. Burada gün içi takip stratejimize göre buradan tepki alıp düşecek. Biz de buradan para kazanacağız. Geri çekilse dahi biz paçal yapıp bu işlemden paramızı her türlü kazanacağız. Şuraya da VIP grup, VIP grup veya VIP Telegram diyelim. İletişim. İletişim hattı yazıyorum buraya. 0 541 469 35 10. Bu numaradan bana ulaşın. Bireysel destek veriyorum. Kişisel destek veriyorum ve size bu işi nokta nokta öğretiyorum. Bakın dediğim yere kadar geldi. Buradan bir tepki aldı. Saat, Google saat geçmiş bir kayıt değil. Anlık kayıt yapıyorum. Bitcoin'de Dediğim gibi fiyat şuradayken ben dedim buraya değecek. Buradan aşağı düşecek. Şuraya kadar gelecek. Ben size bu işi nokta nokta öğreteceğim. Nasıl olduğunu, neyin nereden döneceğini, nereye çıkacağını her türlü para kazanabileceksiniz. Size günlük %100 karlı işlemler açmayı, profesyonel işlemler açmayı ben sıfırdan ileri derecede öğreteceğimi iddia ediyorum. Sizi profesyonel birer trader yapacağım. Bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Canlı canlı kayıttayız. Bakın Google Saat burada sayfayı bir daha yeniledim. Ben sizi profesyonel birer yatırımcı yapacağım. Bu kadar iddialıyım. Bakın dediğim yere geldi. Buradan dönüşünü aldı. Hedef burası. Bu kadar basit. Ben size profesyonel trader yapacağım. Unutmayın. Videoyu da durduracağım. Şimdi Google Saat'e bakalım. Google Saat 1.13. Ben videoyu durduruyorum. Tekrar hedefine geldiğinde videoyu başlatıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, saat şu an sayfayı yeniledim. 1'i 17 geçiyor. Formasyon şu an bu şekilde. Fibonacci'miz şuradaydı. Hafif bir sapmaya uğradık. Bu sapma 3-5 dolar sapma çok normal. Zaten günlük al-sat stratejimizde bu sapmanın mantığını size öğrettim. Bu sapmalar bize kar olarak geri dönüyor. Bakın bir önceki formasyonun 618 seviyesinin az aşağısında az yukarısında oyalanıyor. Biz şuradan dönecek dedik. Tepkisini aldı ama biraz yukarıya çıkıp oradan döndü. Sıkıntı yok. Bu bizim için her zaman avantajdır. Ve şu an için bu Fibonacci'yi de silelim. Hedefimize anlık takır takır geliyor. Şu an için 300 dolar bir kar elde etmek üzereyim. Saat dediğim gibi canlı canlı 1.17 geçiyor. 28 Aralık gecesi. Bakın dediğim yere geldi. Buradan ufak bir dönüş alıp yukarıya çekilebilir. Çekilmese dahi şu an ben sattım ve karımı aldım. Bilginiz olsun short işlemden. Grafik analizi canlı canlı bu şekilde yapılır. Kayıtta mıydık? Kayıttayız. 38 seviyesi biraz aşağısı biraz yukarısı buradan bir tepki alıyor. Çünkü kar satışları ben de burada sattığım için bir yükselişe geçti şu an için. Canlı canlı grafik analizi bu şekilde yapılır. Ben size bu işi öğreteceğime iddialıyım. Günlük dolar bazlı çok güzel paralar kazanacaksınız. Bakın Bitcoin grafiği. Bu da Google'ın saati, anlık analiz yapıyorum. Yaklaşık 10 dakikada ben 300 dolar para kazandım aşağı yukarı. Bakın dediğim yerden nasıl tepki aldı. Siz bu işi bu şekil nokta nokta neyin nereye kadar yükselip nereden nasıl düşeceğini göreceksiniz. Size dedim ki buraya kadar yükselecek. Bakın yükseldi.
Biraz sapma payı yaşayabilir dedim. Yaşadı. Hedefine düşecek, düştü. Hedefinden tepki alacak, aldı. Nokta nokta. Her mum çubuğunun nereye gideceğini öğreneceksiniz. Siz de profesyonel derecede bu işi hiçbir bilginiz yoksa bile profesyonel şekilde öğrenmek istiyorsanız bana bu numaradan ulaşın. Her türlü aklınıza takılan soruyu sorun. Benden hisse, coin, parite ismi isteyenler de oluyor. Bunun için bireysel özel destek veriyorum. Ama bu işi öğrenmek istiyorsanız size bireysel olarak birebir bu işi öğreteceğim güzel bir eğitim setimde mevcut. Analiz canlı yapıyorum. Bu tarz canlı analizleri de yapacağım. Devamı da gelecek. Sizlere bunu bu şekilde söylemiş olayım. Bu videoda bu kadar olmuş olsun. Burada amaç benim para kazanmam değil. Burada ben zaten paramı grafikten kazanıyorum. Burada amaç benim bunu size öğretmem. Burada benim satış açtığım yerde, short açtığım yerde siz de açın. Kar aldığım yerde siz de kar alın. Bakın burada milyonlarca insan şu an para kazandı. Siz de bunu kazanabilin ve bu benim sayemde olmuş olsun. Burada bütün amaç bu. Videoyu çok da uzun tutmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.